Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir challenge videosuyla sizlerle beraberiz ve yanımda bir konuğum var. Konuğum Çağrı. Çağrı, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsın Enes?
İyiyim kankacığım, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Çok şükür. Takılmaya devam.
<laughs> İyi, Allah iyilik sağlık versin. Arkadaşlar bugün bir challenge videosu diyerekten başlangıcı verdik.
Eyvallah.
Bu challenge'ımızın nasıl bir şey olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Çağrı ile birlikte bir niyetimiz var. İlk başta ordular önereceğiz birbirimize karşı. Bu ordular doğrultusundaki ikimiz de bilmediğimiz bir ordular önereceğiz. Bu ordularla beraber de birbirimize karşılıklı mücadele atarak savaşlar gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Sonrasında da Çağrı bana önerdi. Ben Çağrı'ya önerdikten sonra karşılıklı mücadelelerimizi attıktan sonrasında da son saldırılarımız olarak da aslında ilginç olan kısım burada bu ChatGPT'ye bir ordu önermesini isteyeceğiz ve ChatGPT'nin ordu önerisinden sonrasındaki oluşturacağı orduya bağlı olarak bir Çağrı saldırı yapacak. Sonra ben bir Çağrı'ya bir saldırı gerçekleştireceğim. Bakalım nasıl işler çıkartacağız bakalım. Şimdi ilk ordumuzu önererek başlayalım mı Çağrı, ne diyorsun? Ne düşünüyorsun?
Başlayalım. Sana benim de kullanmadığım bir ordu önermek istiyorum. Orman binici ordusu. Ben de ilk defa deneyeceğim bu videoda.
Tamamdır.
Şimdi chatten istersen sana paylaşayım.
Tamam kankam, chatten gönder.
Ardından saldırılarımıza başlayalım.
Ben direkt bir kesinlikle hadi bakalım. Sen gönder bana.
Klan sohbetinde paylaştım şu anda.
Şimdi normal orman binicili Valkür saldırısı. Aslında benim de çok kullandığım bir ordu değil. Şöyle hemen orduyu kaydettiğim. Kullan diyelim de hemen. Klan Kalesi'nin içerisinde burada yeti mi var? Nasıl kullanılıyor? Aa, Süper Barbara etkinleştirmemişim. Süper Barbara hemen etkinleştireyim.
Klan Kalesi'nin içine normalde ben süper minyon tercih ediyorum. Sen de tercih edebilirsin. Oradan zaten ordu düzenleniyor diye biliyorum.
Tamam. Süper minyon alıyorum o zaman ben klan kalemin içerisine.
4 tane süper minyon.
Hemen alayım.
Ama onlar şu anda aktif. Hah, sağ taraftaymış. Tamam.
Heh, aynen. Süper minyonu göremedim.
4 tane süper minyon.
Kör oldum şu anda. Süper minyonu göremedim az önce.
Sağdan 3'üncü. Heh, tamam. Bir tane balon, 2 tane de okçu alacaksın.
<laughs> Bir tane balon, iki de okçu aldım.
2 tane okçu ve <unintelligible> yok, 3 tane görünmezlik ekleyebilirsin.
Büyülerde öfke buz olarak kalsın mı? Nasıl yapayım? 3 tane görünmezlik ekleyeyim. Tamam.
Aynen öyle.
Çağrı ne derse o.
Tamam.
Şu an emir komutu onda tamamıyla arkadaşlar.
Evet, bu şekilde olacak.
<laughs>
Klan Kalesi'ni, aldın mı?
İsteğimi gönderdim.
İsteği at.
Sana zahmet.
Tamamdır.
Şimdi bir orduyu inceleyelim. Uçan kışlamız var. Normal aslında bildiğimiz herkesin kullandığı direkt orman binicisi Valkür saldırısı. Lakin benim hiç alakam yok orman binicisi Valkür saldırısıyla da işte bakayım yapmaya çalışacağım.
Evet, ben de bir ejder spamcı olaraktan bakalım sana şöyle bir düzenle başlayalım.
<laughs> Değil mi? Aynen. <laughs>
Neler yapacaksın? Zor mod atıyoruz bu arada değil mi? Normal mi?
Valla nasıl yapalım? Normal atalım. Bilmediğimiz bir ordu çeşidi çünkü. Ben bildiğim bir ordu çeşidi değil yani.
Tamam, normal atalım.
Kullanıp elim deneyimlediğim bir ordu çeşidi değil o yüzden. Şimdi burada orman biniciler yani sürekli gördüğünüz bir ordu ama tamamıyla gerçekten dediğim gibi arkadaşlar saldırıyı ben bilmediğim için. Bu arada bir tane daha görünmezliğim kalmış. Onu atmayı unutma.
Aynen, onu da ekle.
Toplamda 12 tane görünmezlik. Şöyle ekledim. O toplamda 12 görünmezlik. Bir orduyu bir inceleyeyim. Nasıl bir şeylerimiz varmış, neyimiz varmış diyerekten bir bakayım. Kazıcı, buzul morsu, devok var.
Tabii ki.
Dikenli topumuz var. Tamam ya, bir deneyeyim şansımı.
Şampiyon yürüyüşü koridor yapacaksın. Aynen.
Aynen.
Sonra orman binicileri bir taraftan yollayacaksın.
Hadi bakayım şöyle bir gözcülük yapalım.
Hadi bakalım.
Oo, bu düzeni biliyorum. Ejderle rahat bir şekilde burada üçlüğünü alıyorum aslında da. Burada ne yapacağım?
Ama orman biniciyle tekte bırakabilir.
İşte aynen. Şöyle bir düşünelim birazcık. Nereden girebiliriz? Monolit kısmındaki görünmezliği aktif etsek. Diğer görünmezlik nerede burada? Onun ha bir öfke kulesi var. Görünmezlik yok. Bir öfke, bir görünmezlik.
Evet.
Var ya aklımda bir şey. Dur bakayım. Hadi becerebilirsek inşallah.
Hadi bakalım.
Evet şimdi hadi bakalım. Başlayalım saldırımıza. Şimdi burada bir şampiyon yürüyüşünü yapmaya çalışacağız. Şöyle bir yürüyüşe şuradan başlayayım gibi bir niyetim var. Bayağıdır aslında yürüyüş yapmıyorum da elim soğuk. Etkinlik askerlerinin, ordularının verdiği durumdan ötürü. Burada da ankamız da varmış.
Evet.
Belki belediyeye doğru yönlendirir miyim acaba diye düşünmüyor değilim şu anda. Şurayı kapatsam gider mi? Gitmedi. <laughs>
Belediyeyi alsan çok rahat edersin.
Aha. Aa, görünmezin birini kaçırdım. Belediye alsam aynen.
Oluyor, onu ben de yapıyorum.
Roket mızrağımız çalıştı. Aha, roket mızrakla beraber hadi belediyeyi vurmaya başladık.
Aynen, belediyeyi düşürürsün orada, güzel.
Tamam, bir görünmezlik daha. Son elimde iki görünmezliğim kaldı. Görünmezliği aktif edip orman binicilerini o şekilde yapmam lazım. Yoksa etrafında dolanır dolanır dururum. Şimdi burada kraliçenin özelliğiyle şöyle aktif etsem. Buradan aktif ettik.
Evet.
Şimdi şöyle orman binicilerini şuradan aşağıdan. Vallahi bilmiyorum yalnız ha. Net söyleyeyim sana.
Bu arada ilerleyişin çok güzel.
Kanka rastgele atıyorum şu anda net. Şöyle de şuradan uçan kışlayı göndersek. Ha dur. Çırak koruyucuyu unuttuk. Temizlik için de elimizdeki o askerlerimiz kalsın.
Aynen o.
Şurada orman binicilerimizi çok sıkıntıya sokmaması için kullanayım.
Aynen.
Dışarı çıktı ama orada içeriye girmedi.
İşte bu herkesin yaşadığı bir problem aslında.
Orman binicinin problemi bu mu oluyor?
Onu iyi yönet. Evet. Özellikle kral ve kraliçe dışarı kaçıyor genelde.
Şimdi kralın özelliği de iş yapmadı. Yukarıda kraliçemiz ölmüş. Şöyle tekrar canlandırsam aynen.
Bir tane canlandırman duruyor.
Yukarıda bir canlandırma yapıp şu devi tanklattırsam kendime diye düşündüm.
Aynen. Efsane olur. Şu kaya saçarlar vurmasın. Hah, tamam.
Yok, o içeri kısım benim canımı okudu. Benim kralın özelliğini erken kullandım galiba. Orada kullansaydım belki iş yaptırabilirdim.
Evet.
Perişan ettik orduyu. Şu anda herkesin gözü kanlı izleyen. <laughs>
Bu arada ben de hiç bu düzene orman binicisiyle saldırmadım. Bakalım ben ne yapacağım. Aynı düzene saldırıyorum değil mi? Yoksa sen atıyorsun.
Ben atayım kanka bu sefer, o şekilde yapalım. Ben orman binicisini hiç kullanmadım kanka bu arada.
Tamam. Evet. Benim de elim bayağı soğudu. En son kullandığımda 6 ay 7 ay geçmiştir.
<laughs> Ben direkt havadan gidiyorum.
Bayağı eskimiş.
Havada of %85 ya. Üçlük alamadık. Yüzdemiz yine iyi ama normal bir düzene göre aslında çok da iyi gözükmüyor. Şimdi ben sana düzen atayım.
Güzel güzel.
Sen bununla birlikte bana bir saldırı gerçekleştir.
Evet.
Ben sana bir tane düzen bulayım şöyle.
Aynen öyle.
Tamam, hadi bakalım. Çağrı'nın saldırısını izliyoruz. Bol şans kankacığım.
Hadi bakalım. Üstten başladım. Önce kendimize bir koridor yapacağız.
Az önce ben perişan ettim görünmezlikleri ya.
İzlediğim kadar da biz de canlı yayınlarımızda yapıyoruz bol bol böyle zor mod dostluk savaşları. Orada farklı farklı ordular görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi onlardan gördüklerimi biraz uygulamaya çalışacağım kendim. İnşallah tutar.
Haydi bakalım.
Merkeze kadar girdik şampiyonla, güzel.
Güzel temizlik güzel gidiyor. Daha elinde 8 tane de görünmezliğin de var bu arada.
Şu zehir kulesine oturması şampiyonun o kötü oluyor. Ondan dolayı oradan hızlıca kaçmaya çalıştık.
Aynen.
Öyle.
Ateş atarın canını azalttın. Ateş atarı alamadın sadece. Dur bakayım. Ama teklinin birini düşürdün. O senin için iyi oldu.
Şimdi orada şampiyonu kendi haline bırakacağım.
3 tane daha görünmezliğin vardı elinde.
Aynen, onu sonraya saklıyorum.
Taktik yapıyor Çağrı. Hadi bakalım. <laughs>
Yani şu an normalde öyleymiş yani. Taktiği buymuş saldırının.
Yeniden canlandırmadan sonra yapacaksın o zaman.
Şimdi koruyucu özelliğiyle beraber, aynen koruyucu özelliğiyle beraber orada şampiyonu tekrardan uyandıracağız. Uçan kışlayı büyük ihtimal heyecandan aynı yerden attım ama o sanırım farklı yerden atılıyordu.
<laughs> Vallahi ben tamamıyla cahilim bu ordu hakkında yani. <laughs>
Aynen. Dur bakalım. Ordu şeyi almadı kendisine. Ne denir ona? Şampiyonu içerisine almadı koruyucu özelliğine. Şöyle koruyucu özelliğini basalım.
Hı hı.
Biraz erken bastık herhalde de. Sağlık olsun.
Yo, Güney Belediye'ye doğru gittin. Yukarı kısımda da temizledin. Sadece senin şu arka taraftaki monolitin çoklu atarın orada problem yaşamazsan sıkıntısız vaziyette götürürsün gibi duruyor.
Şampiyonu kaldıralım. Dur bakayım.
Hadi bakayım.
Orta tarafa şöyle şampiyonu alalım.
Baya güzel gidiyor ama şu anda ordu çok güçlü vaziyette gidiyor. Ben az önce yoktan yere erittim ya orduyu.
Dur bakalım sonuç ne olacak? Daha arkada monolit kısmı var. Bir de ateş atar var. O sıkıntı. Ateş atar diyorum.
Büyü kalmadı sadece aynen.
Çok yönlü kule.
Aynen o bozarsa belki bozar sen ama kraliçenin özelliği duruyor.
Aynen. Tamam.
Kralın da özelliği duruyor sende. Ha, tekliği de aldın.
Bakalım neler olacak.
Çok bir şey kalmadı aslında sende.
Güzel.
Sağlam bir şekilde almış oldun burayı. Ben %85'te bitirdim.
Şimdi evet, sanki süre yetmeyecek gibi duruyor şu anlık.
Kralın özelliği aslında çözer o işi diyeceğim. Kraliçe sattı. Döndü geri. Ama orman binicileri tanklıyor hala.
26.
Şu an benim yüzdeyi geçersin sen her türlü ama. %78.
Devam, devam. Abi süre yetmedi ya. O şampiyonu kendi haline bırakmamız ondan dolayıydı işte.
3 demiştin ama. Hı hı.
Kraliçenin Devok varmış bu arada. Ben onu hesaba katmadım.
Oo, şimdi kralın özelliğini kullandığın an 3 geldi ki.
Hadi lan. Hadi lan.
Kullandığın hadi.
Helal.
Aldın. Eline koluna sağlık. Aldın 3 attın. Tertemiz 3'ünü attı.
Vallahi son saniye abi.
Aynen öyle. Şimdi 1'de 0'sın. Sen kazanıyorsun. Devam ediyorsun. Ha bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttuk.
Tamam. 1-0.
Kaybeden Diğer arkadaşımızı mesela atıyorum ben kaybettim. Çağrı'nın yayınında sponsor olarak altın bilet vereceğiz sizlere. Bunları da hatırlatmasını yapmış olalım. Çağrı'nın kanalına hala da abone olmayanlar varsa aranızda abone olun ve bildirimleri aktifleştirin. Yaptığımız canlı yayın başlığında zaten görürsünüz. Hani cezayı çekiyor Enes gibisinden bir başlık atılır. Altın bilet çekilişi ya da böyle işte parantez içerisinde cezayı çekiyor Enes falan.
Evet.
Veya ne bileyim ben yaparım, Çağrı'ya cezayı çektiririz, altın bilet veririz falan. Siz de faydalanacaksınız bu gidişle yani.
Aynen öyle. Evet, şimdi
Şimdi ejder spam yapalım diye düşünüyorum ben. Sana öneri olarak söyleyeceğim bu olsun diye düşünüyorum.
evet.
Şöyle klan sohbetinde paylaşayım.
Tamamdır. Bir de senin ordunu deneyelim bakalım.
Aynen öyle.
Şöyle geldik. Orduyu kopyaladım. Kullan dedim.
Evet. Şöyle de baktık.
Şimdi takviye olarak kalemize ne alıyoruz?
Yeti kanka.
Tamamdır.
Yeti, 3 yeti, bir öfke, bir buz.
Hemen onu
İstek gönder, hemen doldurayım.
bir öfke. Tamamdır, hemen geldi. Öfke boost.
Hı hı.
Gönderdim.
Hemen şuradan gönderdim ben de. İstersen saldırıyı sen devam ettir. %100'ü sen aldın. Hak sana tanındı yani. <laughs>
Tamamdır. Sen gönder mücadeleyi.
Ben sana bir MC atayım.
Saldırıya geçeyim.
Hangi düzene atsam diye düşünüyorum.
Tamamdır.
Şu düzen olur. Ordusuyla birlikte bekliyoruz bakalım Çağrı'yı. Ejder spam saldırısı gerçekleştirecek. Evet.
Saldıra bastım.
Haydi bakalım, bol şans kankacığım. Bu standart bildiğimiz çeşitsiz kahraman şampiyon yürüyüşlü bir vaziyetteki ejder spam ordusu bildiğiniz gibi zaten.
Evet, şuradan
Sonuncusundakini ben çok merak ediyorum. ChatGPT'ye sizlerle birlikte soracağız. ChatGPT acaba bize ne önerecek? Önemli olan o kısım aslında.
Hız şişesi mi vardı şampiyonda? Direkt mızrak olarak kullanmaya bastım.
Aynen.
Dedim ne oluyor buna?
<laughs> Minyon Prens, Minyon Prensimiz falan var.
Alışmışız ya el alışkanlığı.
Onlara da dikkat et. Onların özelliklerini de dikkate al.
Tamamdır. Kraliçede Devok var mıydı? Onu sormayı unuttum.
Var. Var. Devokumuz şifacılarıyla beraber var.
Tamam, güzel.
Ya bu etkinlik askerleri geldiğinden beri artık bu insanların kafası şaşırdı. Saldırıları falan unuttuk. Umarım bir düzene sokabiliriz.
Evet.
Saldırılarımızı düzenleştiririz yani. Şöyle bir tık yakınlaştırayım. Monolith'i de aldın. Güzel. Devok'la beraber oradaki hava patlatıcı da gitti. Ejderlerimiz de girdi sahaya. Hadi bakalım.
Şöyle belediye binasını düşürür herhalde oradaki yetiler.
Net. Net düşürür kanka. Yetinin olayı budur. Ejderler kuvvetli gidiyor. İçeri tarafta ateş atarları var. Biraz o can sıkar sende.
Yetiler düşürmedi yetiler. Hayırdır?
Oha yetiler. Oha. <laughs> Ben dedim ya düşürürler diye.
<chuckles>
Ondan dolayı düşmedi herhalde. <laughs>
Yetiler bizi sattı abi.
Bu yetinin satışına geldik arkadaşlar. Yani şimdi her ne kadar da böyle karşılıklı saldırılar yapıyor olsak da yine de insanın canı sıkılıyor, üzülüyor yani.
Yetinin satışına geldik. Dur bakalım.
Karşındaki saldıran arkadaşın sonuçta senin. <laughs>
Tabii tabii aksilikler olabiliyor illaki. Yapacak bir şey yok ona. Ama yetilerin düşürmemesi çok garip.
Çok saçma oldu. Niye düşürmedi? Yeti benim max seviyede bu arada sana gönderdiğim yetiler.
Dur bakalım şampiyonla belki orayı canlandırırız, alırız.
Ha, bir buzun var elinde ama orada ateş atar var, barbar kral var ama bir dene yine de şansını, olabilir.
Şu Minyon Prens orada sıkıntı ya. Cidden ortalık, evet, ortalık resmen orada şey yani.
Minyon Prens'in savunması çok sağlam.
Hero'lar full.
Evet. Kraliçe de orada ama orayı görür mü? Kraliçe de bir tık daha yakınlaşırsa eğer görür. Kraliçe de görürse sıkıntı. Minyon Prens'in canı az aslında. Belki elektronun etkisiyle beraber alırsın buzu, tam değerlendiririm dersen.
Minyon ulan belediye binası yaktı bizi. Dur bakalım. Şöyle buzu Minyon Prens'e odaklarsak, şöyle kaldırıp şöyle yaparsak sanki belediye binasını yok ya.
Hadi bakayım.
Hadi lan vur.
Hadi.
Hadi lan. Helal.
Aldı, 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 aldı. <laughs> Eline koluna sağlık. Tam güzel noktada tutturdun. Minyon Prens'le beraber belediyeyi çektin orada.
Ya işte bir de merkezde hero'lar var ya, direkt hero'lara vuruyor şampiyon.
Aynen.
O aurası sayesinde aldık onu.
<laughs> Güzel temizlik devam ediyor. 10 saniye kaldı. %90'a yakınlaşır mısın? 85. Dur bakayım, orada inşaatçı kulübü 85, 87, 88, 89 yaptın.
90.
Eline koluna sağlık. Şimdi benim ordum öneri doğrultusunda Çağrı saldırısını gerçekleştirdi. Şimdi Çağrı'nın verdiği düzen üzerinden ben saldırı yapacağım arkadaşlar. Şöyle hemen bir kullan diyelim. Tamam, saldırıma geçiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Çift görünmezlikli bir düzen var burada.
Hadi bakalım, bol şans.
Teşekkür ettim kankacığım. Bir tık düşünmeye fırsatı verebiliyor musun? Müsaade var mıdır?
Tabii ki, tabii ki. Serbest. Her şey serbest.
<laughs> Tamam. Şimdi aşağıdan atsam kahraman salonunun oradan çift görünmezliği aktif ederim. Şuradaki tekliği falan bir alalım. Sıkıntı ya. Düzen sıkıntılıymış. Umarım yetileri çalıştırabiliriz. Hadi bakalım. Yetiler çalışırsa içeride efsane olur.
Bu düzen aslında evet, bu düzen aslında etkinlik ordusuna özel bir düzen. Yine de bakalım Ejder'e karşı dayanabilecek mi?
Hadi bakalım. Hadi. Güzel. Tamam. Oradaki patlatıcını alsak, çoklu atar alıp görünmezliği aktif etsek güzel. Belediyeyi alır mısın? Alamazsın. Yine iyi.
Alma ihtimali var bu arada. Yok.
Yine de iyi ilerledim değil mi?
Görünmezlik.
<laughs>
Evet, çok iyi. %15'e yakın bir hasar.
Oy, Devok güzel gitti. Şuraya bir ejder atalım. Şimdi şuraya bir destek atalım. Şöyle de.
Belediye binasının yanındaki görünmezliği düşürmen senin için iyi oldu. O tekrar aktif olmayacak.
Aynen. Yetiyi o zaman çalıştırabileceğim gibi gözüküyor.
Evet.
Tersten bir giriş yaptım. Bakayım. Şöyle tam bir tık daha, tamam. Güzel. Kraliçemizi orada ben genelde salarım. Ne yaparsa yapsın kendi aleminde takılsın hesap. Klan kalemin içi boş muymuş?
Ayda.
Bir şey diyeyim mi? Az önce aynısı bende de oldu büyük ihtimal.
Klan kalesinde yok muydu ki senin?
Ya büyük ihtimal yoktu.
<laughs> O zaman tamam, dengelemiş olduk, eşitlemiş olduk kanka, sıkıntı yok.
Aynen dengelemiş olduk. Ben de diyorum belediye binası niye düşmedi?
Tamam o zaman ben fark edemedim onu. Fark etsem söylerdim videonun içerisinde de zaten arkadaşlar. Fark edemedim. Çağrı sen de kusura bakma.
Yok yok devam.
<laughs> Şimdi
En azından belediye binasını düşürdün sen de.
aynen şükür. Ha, gittik tornadoya takıldık. Orada
Tornado.
80 yok, patladım. Çok kötü patladım.
Güzel.
<laughs>
Eline koluna sağlık.
Eyvallah.
Şimdi sıra neydi abi?
Şimdi bir ChatGPT'ye bir soralım mı?
Yapay zekada.
Aynen öyle.
Soralım bakalım. Hadi bakalım.
ChatGPT bizim ordu için ne önerecek? Şöyle bir hemen ekranımızı açalım. Ne diyelim? GPT bize köy binası 17 için önerir misin? Sen de görüyorsun ekranımı bir yandan değil mi kankacığım?
Evet.
Clash of Clans oyununu oynuyorsun diyor. Evet, Clash of Clans oyunu oynuyoruz tabii ki de. <laughs> Hibrit.
O zaman direkt bir numaradakini yapalım ya. O bize büyük ihtimal 3-5 tane ordu önerecek.
Muhakkak aynen. İlk baştakini yapalım.
Aynen.
Tamam, hemen ben orduyu yapmaya başlıyorum burada. Sizlerin de gördüğü üzere şekilde yeni oluştur diyelim. Şimdi 14 tane madenci demiş burada. 14 madenci.
Hemen bir yandan ben de yapıyorum.
Süper binici diyor. 12 tane.
Binici madenci saldırısı yapacak bize.
Aynen. 4 tane şifacı. 3 dondurma. Heh, bir dakika. Aynen.
12 süper madenci mi?
Yok, 14 tane normal madenci, 12 tane süper binici, 3 tane dondurma, 3 tane şifa büyüsü, 1 tane zıplama, bir tane zıplama, bir tane zehir diyor.
Evet. Süper binici tamamdır.
Zehir de klan kalesine alabiliyoruz. Dur.
Tamamdır.
Uçan balon saldırısı diyor. Bu ne? Ne yaptı bu? Sen bize ne yaptın GPT ya böyle? Öfke, zehir.
Kraliçe yürüyüşüyle başla, ardından madenci ve şeyleri atacakmışız. Süvarileri. <chuckles> Süper biniciler.
Süper madenci al diyor içerisinde de. Vallahi ilginç.
Evet.
Süper madenci al diyor içerisine. Tamam, yanına da bir tane barbar atsak olur. Şimdi şöyle kaya balonu.
3 tane buz dedik.
Şuraya da kaya balonu 3 tane. Süper madenciyi süper biniciyi etkinleştireceğim. Şimdi hero'larda ne demiş? Hero'lar için bir şey söylememiş ama.
Onlar bize kalmış bir şey.
Tamam. Tekrardan kontrol edelim. Yanlışlık yapmayalım. GPT'yi kızdırmayalım. 14 tane madenci, 12 tane süper binici. Tamam. 4 tane de şifacı demiş. Geri kalanını da biz tamamlayalım.
Geri kalanına ben yine madenci ve binici ekliyorum.
Öyle mi? Tamam. Öyle yapayım. Tamam.
Öyle yapalım. Bakalım gücünü göstersin bize madenciler, biniciler.
<laughs> Kaç tane kaç tane yaptım peki? 18'e 14 oluyor. Dengeli mi yapsak acaba?
Şey yapabiliriz.
10.
15-15 yapabiliriz direkt.
Tamam.
15-15 yapıp bir tane daha şifacı eklersek 5 tane de şifacı oluyor.
15'e 15, 5 tane de şifacı, 3 tane buz, 3 tane şifacı, bir atlama büyüsü. Klan kalemizin içerisinde de 2 tane de süper madenci, bir tane süper barbar, öfke, zehir, kaya balonu.
Aynen. Tamamdır.
Şöyle ben göndereyim emin olmak mahiyetinde.
Kullana bastım.
Şöyle ben de kullan deyim. Süper binici onun içerisinde de.
Süper binici istiyorum yine.
Aha.
Madenci mi, binici mi?
Süper madenci pardon. Süper madenci.
Tamam, madenci 2 tane.
Bir tane de şu. Şöyle öfke ve zehir. Şöyle göstermiş olayım kanka. İsteği gönderdim ben sana. Evet arkadaşlar, şimdi GPT'nin önerdiği takdirdeki saldırı ordumuzu gerçekleştirmiş olduk. Burada gördüğünüz gibi ekranımızda zaten şu anda görüyorsunuz bize istediği ordu çeşitini. Şimdi bunu kapatalım. Şöylesinde de tekrardan bir net vaziyette gösterelim. Biz ufak tefek düzenlemeler yaptık. GPT çok fazla bilmediği için öyle söyleyeyim. 15 tane binici, 15 tane madenci, 5 tane şifacı olarak aldık. 3 buz, 3 şifacı, 1 tane atlatma büyümüz var. Süper madencilerimizi de bu şekilde almış olduk. Aynı bu vaziyette ordumuzu kullanarak şimdi ben Çağrı ya hemen gönderiyorum. Çağrı sendeyiz kankacığım. Şimdi saldırabilirsin. Hadi bakalım. Bol şans.
Hadi bakalım saldırıya geçiyorum şimdi hemen. Böyle ordumuzu kullana bastık. Klan kalesini hızlıca kullanıyorum.
Tamamdır. Hadi bakalım Çağrı sendeyiz. Saldırını bekliyoruz. ChatGPT'nin o önerdiği saldırı çeşidiyle bakalım becerebilecek miyiz? Canlı izle diyelim şöyle.
Hadi bakalım saldıra bastım. İlk defa saldıracağım.
Bol şans kankacığım. <laughs>
Kaya balonunu kullanmayı seçtim şimdi. Şöyle kraliçe yürüyüşüyle başla demişti herhalde.
Aynen, GPT öyle bir öneride bulundu.
Şöyle. Evet, kraliçe yürüyüşümüzle başlayalım. Kraliçe de bu arada sanırsam Devok vardı. Onu da şöyle kullanalım baştan.
Devok şifacı var aynen.
Aynen, yürüyüşüne devam etsin bir yandan o.
Şöyle yakınlaştırayım.
Şöyle buzumuzu atabiliriz.
Aynen, elimizde bol bol buzumuz var. 3 buzumuz, 3 şifacımız, bir de atlatma büyümüz var.
Şu canlı da bir toplasın kraliçemiz.
Aynen.
O sol taraftan devam ediyor.
<laughs>
Bir yandan da ben aynı noktadan şeyleri bırakayım ki. Ama koruyucumuz, kraliçemiz orada vefat ya. Tüh.
Bu monolite takıldı, o kötü oldu. Ya zamanında güzel saldırırdık bu hibrit saldırısıyla da şimdi <laughs> yokuz yani arkadaşlar.
Biraz,
<laughs>
biraz rastgele oldu gibi bir şey oldu. <chuckles>
Kanka hiç bilmiyoruz ki, elimizin alışkanlığı yok ki, ben çok normal buluyorum. Ben kendim ne yapacağım çok merak ediyorum yani şu anda.
Tabii ki, tabii ki.
Mesela o yukarıda 3 tane...
Bu arada ben kralı da atmayı unutmuşum. Şifacıları da atmayı unutmuşum.
<laughs>
Yani kraliçe yürüyüşü yapıyoruz. Şifacıları atmayı unutmuşum.
Ama merkeze kadar girdin.
Girdik. Ama alabilecek miyiz belediye binasını?
Aldın mı?
Sanmıyorum.
Ateş atar eritti orayı. Ateş atar belediyeyi nasıl eritti bir anda o kadar?
Evet.
Kral gidiyor. Yani içeri güzel girdin aslında da. Keşke bir tane şifayı merkeze saklamış olsaydın ya.
Yok yok. Hiçbir şey yapamadık ya. Ordu çok dağıldı.
Bilmiyoruz ki hiçbir şekilde.
Şöyle kralın özelliğini yapıştır.
Yani bir de GPT ne metadan haberi var, ne ordu çeşitlerinden haberi var. Rastgele bir ordu önerdi bize yani. <laughs> Yine.
Aslında bilindik bir ordu. Eskilerin metası olan bir ordu. Ama işte elimiz alışkın olmadığı için ne yapacağımızı şaşırdık. Kraliçe yürüyüşü dedik. Şifacıları atmayı unutmuşuz. En baştaki hatamız.
<laughs> Ama eskilerin kanka eskilerde çok popülerdi bu saldırı yani.
Ben de böyle bir saldırı oldu. Bakalım sen ne yapacaksın?
Şu anda ben pek gören yok yani.
Evet.
Yine iyi, değeri yüksek aldın.
66.
Yine iyi iyi. <laughs> Eline koluna sağlık kanka. Buradan 66'yı çekti.
Eyvallah.
Şimdi ben orduyu tekrar şöyle göstereyim. Çağrı sen bir at bakalım dostluk mücadelesi. Şimdi bu düzen doğrultusunda yıldıza bakarak mı kazananına karar vereceğiz yoksa yüzdelerimizi mi toparlarız? Nasıl yaparız?
Yıldız eşit olacak. Yani yıldız eşit olursa yüzdeye bakacağız.
Tamam. Orada bir toparlama yaparız zaten arkadaşlar. Klan chatinde de gözüküyor ki saldırılarımız. Ona göre bir kazananı belirleriz. Ona göre cezayı altın bilet. Yani aslında ceza değil, sizler için kıymetli güzel bir şey altın bilet vermek ama sonuçta bir tık ceza gibi yani, sonuç itibariyle cebe giren bir şey.
Tabii ki.
<laughs>
Doğru. Düzeni attım sana.
Tamamdır. Ben de hadi bakalım bismillah saldırıya geçiyorum. Nasıl bir şey yapacağım çok merak ediyorum. Oo, görünmezliğimiz var yine merkezde. Klan kalemizin içerisinde Klan kalesinin içerisinde süper minyon kalmış.
Seninkiyle benzer bir düzen aslında.
Bu klan kalesiyle alakalı yine bir sıkıntı yaşıyoruz biz hep.
Evet, o yönden sıkıntılıyız.
Sende de aynıydı, bende de aynı, sıkıntı yok.
Aynen.
Şimdi görünmezlik, şimdi kraliçe yürüyüşü yap dedi. Kraliçe yürüyüşü yapacak. Nereden başlayabilirim? Yani şuradan görünmezliği aktif etsem. Sonra yürüyüş için senin unuttuğunu ben unutmasam.
Aynen, onu unutma, onu unutma.
<laughs>
O en önemli detaymış.
Onu bir yapalım, götürelim bakalım. Bir tık yürü. Şuraya bir buz öldüreceğiz yoksa. Canını toparlamak için bir öfke basayım şöyle.
Aynen.
Orada Minyon Prens de var. Şurayı bir daha şöyle bir zehir atıp bir deneyim şansımı. Şimdi de şöyle madencilerle beraber başlayalım tüm saldırıya. Hemen hızlı şekilde.
Şunu da gönderdim. Şöyle de desteklemek için şunu da atayım. Her şeyi attım vallahi kanka. Allah kerim.
Bas gitsin.
<laughs>
<chuckles> Bak çok hızlı gidiyorlar önden. Koruyucu özelliği kaçırdın mı? Ben kaçırdım mesela. Bayağı patlıyor.
Görünmezlik tekrar içeride aktif. O bizi patlatacak şimdi. Bak iyi izle. Hadi merkeze tabi aldım mı?
Diye bu.
Yine iyi iyi, yine de iyi aldım.
Vallahi aldım.
Merkeze aldık. İlk yıldızımızı yazdık. %38'de kalsak da.
Güzel.
Şimdi şifayı büyüsünü kullanmayı unutmamam lazım benim.
Aynen öyle. Şifacıyı kullanman lazım.
Aa bak gittim. Boşa gittim komple. Boşa attım. İkinci yıldız bile şu an zor. Ha aldım. Tamam güzel.
Şimdi şifayı sen kullanamadın çünkü biniciler, madenciler bayağı dağıldı.
Çok dağıldılar. Ben aynı anda aynı yerden attım ama yine de olmadı. Neyse dur bakayım. Kralla beraber biraz daha alır mıyız?
Ve aslında bizim şu anda kraliçeyi biraz daha yürütmemiz gerekiyor sanırım. Çünkü atlama büyüsünü hiç kullanmadık ikimiz de. Boşa sallayacağız yani.
Aynen. Doğru. Doğru doğru kesinlikle. 59. Yani ruh tilkisiyle beraber biraz daha gider gibi gözüküyor şu anda. Gitsin bakalım.
Şifayı da salla <chuckles> kralımızın üstüne.
Aynen. Aynen. Bunu yapacağım. Tilkiyi öldürmeyelim.
Elimizdeki her şeyi kullanalım.
Tilkiye canlandırmış oluruz.
Evet.
Şöyle bir özellik. 68, 69. Daha gidip onu niye vuruyorsun sen be kardeşim be? Ha, şeyde zıplama büyüsü de boşa gitti. %69'da ben almış <laughs> oldum. Ya insanı eyvallah kanka.
Eline, koluna sağlık.
Bu çok saçma bir şey ya. Hani o verdiği ordu da garip bir şekilde yani. Şimdi geldi kazananını belirlemeye bir de bu arada.
Ha, bir de elimizin alışkın olmadığı şeylerde ikimiz de yaptık yapacağımızı ya. Maksat, bunu denemek oldu bizler için de.
İşte aynen öyle. Eğlenceydi amacımız tamamıyla. Kazananı belirleyelim ki ona göre yayını yapacak kişiye bağlı olarak nasıl gideceğiz bunu görelim. Şimdi şöyle klan chat'i içerisinden bakacak olursam ilk saldırıda 2 yıldızı %85.
Aynen öyle. Evet.
2 cepte benim.
Evet. Senin hepsi 2 yıldız gözüküyor.
Sonrasında 2 2 2 6 yıldız almışım.
6 yıldız toplam.
Aynen tamam. Şimdi sende neyimiz var? 3 aldın sen, güzel.
Yüzde toplamak lazım şimdi. Benim de 6 yıldız çünkü.
Aa doğru. Sende de 6. Doğru. Tamam.
Evet. Toplayalım en baştan.
O zaman
100.
100'ün var sende. Evet. 190.
Tamam.
190 66'da 256'sın sen şu anda.
90. 256 oldum.
85 ben almışım.
Evet.
80 165 69 daha eklersek kaç yapıyor? Matematik iptal.
234 etti.
234 mi yaptı?
Evet, benim kaçtı?
250 küsürlerdeydin sen de. Bunu zaten ekranda görürsünüz arkadaşlar. Bunu editli bir vaziyette gösteririm ben size. Toplu toplu vaziyette yazarım inşallah. O zaman kazanan Çağrı oldu kankacığım. Eline koluna sağlık. <laughs> Canım okudun. <laughs>
Vallahi ilk İlk defa orman binici ordusu denedim. Onda şansımız yaver gitti diyelim. İkincide ikimiz de talihsizler yaşadık. Sanki Klan Kalesi'nden ya asker çıkmadı ya da bir seviye olarak çıkınca belediye binasını düşürememiştik.
Aynen.
Üçüncü de zaten ikimizin de alışık olmadığımız bir orduydu.
Aynen.
Yine de elimizden geleni yapmaya çalıştık. İnşallah,
İşte becermeye çalıştık yani. <laughs> Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar.
evet, inşallah, aynen, inşallah izleyicilerimiz beğenmiştir.
Bunları, bu tür challenge'ların gelmesini isterseniz arkadaşlar yorumlar kısmında da belirtmeyi unutmayınız. Şimdi şunu net bir vaziyette söyleyeyim. Benim kanalımdan izliyorsunuz şu anda siz bu videoyu. Benim cezayı çekmem gereken kısım Çağrı'nın kanalında olacak. Çağrı'nın yayınında bunun yayın başlığı doğrultusunda görürsünüz zaten. Ben de inşallah müsait olursam o yayında olacağım. Müsait olamasam da dahi altın bilet çekilişinde altınınız benden, altın biletiniz benden arkadaşlar. Yani hani bunu vereceğim Çağrı'nın eline koluna sağlık. Beni yendiği için ben cezamı çekeceğim. <laughs> Hayırlı olsun bana altın bilet. <laughs>
Eyvallah. Davetin için de çok teşekkür ediyorum.
Bu şekilde yapacağız.
Gerçekten çok güzel bir seri başlangıcı olur inşallah. Diğer kişilerle de bunu devam ettirebilirsin.
İnşallah.
Hem de izleyicilerimiz de bu şekilde gerek çekilişlerle gerek ödüllerle, cezalarla bizlerle beraber eğlenmeye hepsini davet ediyoruz.
Aynen öyle. Hep birlikte inşallah güzel güzel içeriklerle beraber ilk bu challenge videomuzla başlangıcımızı vermiş olduk. Bunun da serinin devamını gelmesini istiyorsanız da videomuzu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Çağrı'nın kanalına da abone olmak isterseniz de açıklamalar kısmında linkini bulacaksınız ki zaten muhakkak gidin abone olun. Altın biletinizi alabilirsiniz oradan çekilişe katılıp. Çağrı, katıldığın için çok teşekkür ederim kankacığım. Varsa son bir diyeceğin söyleyelim, videomuzun sonuna gelelim yavaştan.
Ben de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuzu da beğenip altına yorum yaparsanız serimizin devamı çok güzel şekilde Enes Tekin tarafından sizlere sunulacaktır dostlarım.
Eyvallah.
Tekrardan hatırlatayım. CBA Game benim kanalımda. Oraya da herkesi bekleriz dostlarım. İnşallah bir sonraki,
Açıklamalar kısmında linkini bulacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin. Buradan muhakkak gidip kanala abone olmayı unutmayınız.
evet, inşallah bizim videolarımızda da canlı yayınlarımızda inşallah görüşürüz dostlarım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eline sağlık, diline sağlık Enes.
Eyvallah. Senin de eline koluna diline sağlık arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki challenge ve diğer videolarımızla beraber kanalımıza abone olmayı unutmayınız kaçırmamak için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.